Yeniden merhabalar. Bugün e, dünden artan tavuk suyuyla inşallah arpa şehriyeli çorba pişireceğim. Tavuğun beyaz etlerini de çorbama ilave etmeyi düşünüyorum. Haydi hep beraber izleyelim, birlikte yapalım. Umarım beğenirsiniz ve hiçbir şekilde yumurtası kesilmeden çorba yapıyoruz. Haydi bakalım. Şehriye çorbası ne kadar erken pişirilirse o kadar iyi olur aslında. Şöyle bir klasik çay bardağıyla arpa şehriye ilave. Şehriyeler kaynara çıkınca dün ayırdığım tavuk suyumu ilave edeceğim. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuzum var. Bir yumurta kırdım ve çok güzel bir şekilde çırpıyorum. Limon suyu ilave edeceğim. Şöyle bir kaşık kadar. Ben hazır almıyorum. Limon suyunu kendim taze taze sıktım. Şişede biriktirdim. Kendi ağacımızdan olduğu için. Bu arada arpa şehriyeme tuz atmadım. Tavuk suyum da var çünkü. Biraz ılışlayacağım tavuk suyuyla ilave ettikten sonra ve kestirmeden çorbamla buluşturacağım. Dönemler maalesef hastalık dönemleri. En güzel çorba şifa çorbası. Şimdi kavanozumu da çalkalarım ve ilave ederim. Eğer çorbanızı pirinçli yapacaksanız lütfen dikkat edin benim verdiğim püf noktalara ve lütfen izlemeye devam edin. Ayrıca açıklamalar kısmını da okuyun. Benim e, pirinçli yapacaksanız eğer mutlaka ve mutlaka pirincinizi aynen pilav yapar gibi tuzlu suda, tuzlu kaynamış suda önceden on beş dakika önceden ıslatmanızı tavsiye ederim. Suyum fazla kaynamadan biraz yumurtamı alıştırıyorum. Ben yumurtanın akını ayırmadım farkındaysanız ve çok az tuz ilave ettim. Bu şekilde yumurtam kesilmeyecek. Akını ayırmaya gerek duymuyorum. Arpa şehriyelerim güzelce kabardıktan sonra yavaş yavaş ekleyeceğim. Çorbamın şehriyeleri kabardı ve artık ben ocağımı kapatıp yavaş yavaş terbiyemi ilave edeceğim. Üzerine de çok az bir çay bardağı kadar soğuk su ilave etmeyi düşünüyorum. Kendimi garantiye alıyorum. Ocağım kapalı ve yumurtamı ilave ediyorum. Ve hemen hızlı hızlı karıştırıyorum. Ocağımı daha sonra yakacağım. Ve iyice piştikten sonra da yumurtam da piştikten sonra üzerine tereyağlı kırmızı biberli yağ yapacağım. Bakın yumurtam gayet berrak. Çorbamı küçük ocağa aldım ve altını açtım. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Bakın aynı berraklığı devam ediyor. Ve içerisine her zaman elimde bulunan haşlanmış yoğurdumu ekleyeceğim. Pardon, yoğurt dedim. Nohutumu ekleyeceğim. Dondurucumdan aldım. Tabii biraz da etrafı batırmasam iyi olurdu ama sıçrattım yine her tarafa.
Afiyet şifa olsun. Hoşça ve dost kalın.